Bugün kakaolu, çikolatalı ve muzlu kek yapmak istedim. dört tane muzum vardı. Muzumu böyle çatalımla ezdim. Çok olgunlaşmış bir muzdu. iki tane yumurtam var. Bir çay bardağı kadar da şekerim var. Hemen mikserimi yüksek devrinde çırpacağım. Kıvamına geldi harcım. Şimdi bir paket vanilya koyuyorum. Hemen bir çay bardağı kadar da sütümü koyuyorum. Sıvı yağ kullanmayacağım bu arada. Hemen çırpayım. Bitti. Şimdi iki yüz gram kadar kremam vardı. yüz yirmi beş gram kadar da çikolatam vardı. Harcımı içine ilave ettim. Böyle ıslak nemli bir kek yapmak istedim. Sütlü çikolata kullandığım için hemen şöyle iki yemek, bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı daha, toplamda iki yemek kaşığı vardır ortalama. Kakao koyacağım ve çırpmaya başlayacağım. Kek harcım hazır. Şimdi dediğim gibi olgunlaşmış olan üç dört tane çok minik muzlarım vardı. İçine ilave ediyorum. Ve iki su bardağı kadar da un ilave edeceğim. Önce bir su bardağını ilave edip çırpacağım. iki su bardağı demiştim ama bir buçuk su bardağı kullanacağım. Kıvam gayet iyi çünkü. Bir pakette kabartma tozum var. Hemen harcımı içine koydum ve karıştıracağım. Kek harcım hazır olacak. Şöyle. Kekimi dikdörtgen bir kalıba yağlayıp serdim. Bu arada fırınımı da açtım. yüz altmış derecede. Şöyle bir bitter çikolata parçacıklarım vardı. Üzerine koyuyorum. Erimeyen çikolatalardan bu. Şöyle. Ve şimdi fırınıma gönderiyorum. Kekim fırından çıktı. Şöyle hemen nemli nemli dilimliyorum. Üzerine ben şöyle yüz yirmi beş gram kadar yine sütlü çikolata erittim. İsterseniz yapmayabilirsiniz ama ben çikolatayı çok yakıştırdığım için şöyle her yerine süreceğim. Ben dilimlerimi çikolatamı da yaydım üzerine. Şimdi birazcık Hindistan ceviziyle süslemek istedim. İsterseniz fındık, fıstık, ceviz, canınız ne istiyorsa süsleyebilirsiniz. Şimdi birazdan doku testine geçeceğiz. Ben şöyle serptim her yerine. Kekimi şimdi servis tabağıma aldım. Şöyle biliyorsunuz, gördüğünüz gibi üzeri çikolatalı, arası nemli, sufle kıvamında.